Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Dünyanın birçok yerinden son gelişmelerle karşınızdayız. Kardeş ülke Özbekistan kendi üretimi olan akıllı telefonun satışına başladı. Telefonun hafızasında ilginç bir biçimde Özbekistan Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları, klasik ve çağdaş Özbek edebiyatından örnekler, yüzden fazla Özbek müziği, ülkeye ait tarihi ve turistik yerlerin bilgisi yüklü halde geliyor şeklinde paylaşılmış. Bir diğer gelişme, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop ile Makedonya Başbakanı Zoran Zaev arasında bir görüşme gerçekleştiği belirtilmiş. Bir diğer haberimiz, Türkiye, İran, Pakistan tren yolunun 2021 yılında tekrardan hizmete girmesinin beklendiği ifade edilmiş. Çin'den bir haber aktaralım. Çin 100 milyar metreküpün üzerinde doğal gaz rezervi bulduğunu açıkladı. Çin'in PetroChina şirketinin Sincan Şubesi Genel Müdürü, ki maalesef aslında burası Uygur toprakları oluyor. Fakat hepinizin bildiği üzere buraya Sincan diyorlar. Huo Çin, özerk bölgede Jungar Havzası'nın güneyinde yapılan ilk sondajlar çerçevesinde 109 milyar metreküplük doğal gaz rezervinin bulunduğunu söyledi. Yine Ukrayna ile Türkiye'nin ortak korvet üretimi anlaşmasına bağlı olarak Ukrayna'da üretilecek olan korvetler Mikolayev'de yer alan Ocean tersanesinde inşa edilecek. En uygun tersanenin Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından burası olduğu belirlenmiş. Bir diğer haberimiz, TİKA'dan Kenya'ya teknik ekipman desteği sağlanmış. Burada Etik ve Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu'na bilgi ve iletişim teknolojileri ekipmanı desteği sağlandı şeklinde TİKA'dan bir paylaşım yapılmış. Önemli bir gelişmeden bahsedelim. Pakistan donanması için Çin'de inşa edilen fırkateyn bir süre önce suya indirilmişti. Geminin donatım işlemlerinde sona gelindiği belirtilmiş. Pakistan bunlardan 4 tane sipariş verdi. Burada 2 fırkateynin Çin'de, 2 fırkateynin ise kardeş ülke Pakistan'da üretildiğini belirtelim. Bugün Almanya'dan kalkan ve güvence tedbirleri kapsamında görev icra eden AWACS uçağına talep üzerine KC-135R tanker uçağımız tarafından Romanya üzerinde yakıt ikmali yapıldı. Bizzat bunun videosu da paylaşılmış. Güzel görüntüler. Yine yarın önemli bir tatbikat gerçekleşecek. Ondan bahsedelim. Kaplan Pençesi tatbikatı Hava Savunma Komutanlığı kontrol ve yönetiminde kara, deniz ve hava kuvvetleri unsurlarının katılımıyla 22 Aralık 2020 tarihinde Aksaz bölgesi ve Akdeniz'in uluslararası suları ve hava sahasında icra edilecek. Yani büyük bir tatbikat olacağını belirtelim. Tatbikat ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muhtemel bir müşterek harekatta hava sahası kontrol usul ve yöntemleri ile koordinasyon usullerinin uygulanması, yeni taktik, teknik ve yöntemlerin Sahada değerlendirmesi göz önüne alınacak. Tatbikatta Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan muhtelif tip ve miktarda muharip ve destek uçakları, hava savunma unsurları ile komuta kontrol merkezleri, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan genel maksat helikopterleri ile hava savunma unsurları, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan çeşitli tip ve miktarda gemiler, uçak ve İHA'lar ile hava savunma unsurları ile geniş kapsamlı bir tatbikat yapılacağı belirtilmiş. Boğazlarımızdan bir haber aktaralım. Rusya'nın proje gemilerinden Karadeniz filosunun 197. çıkarma gemisinin boğazlarımızdan geçerek Akdeniz'e, Suriye, Tartus'a gittiği belirtilmiş. Burada boğazdan geçerken nöbet tutan askerleri de görmekteyiz. Rusya genelde bu şekilde boğazlardan geçiyor. Yine Rusya demişken Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile 10 Kasım Üçlü Bildirisi'nin uygulanmasının yanı sıra ikili işbirliği ve bölgesel ortak ilgi alanlarına ilişkin görüşlerimizi paylaştık şeklinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov tarafından bir paylaşım yapıldı. Pakistan medyasının haberine göre Pakistan ve ordumuz arasında ordular arası kadro görüşmelerinin ikinci turu 14 ila 17 Aralık 2020 tarihleri arasında Ankara'da gerçekleşti. Bu haberin bugün paylaşıldığını da belirtelim. 44 gün süren Karabağ mücadelesinde Ermeni askerler için Sisian Aziz Grigor Kilisesi'ndeki taziyeye giden Paşinyan tokalaşmak istediği papaz tarafından reddedildi şeklinde bir video paylaşılmış. Yine Azerbaycan Bilimler Akademisi Deprem Araştırmaları Enstitüsü Müdürü'ne göre yakında kurtarılan bölgelerde Kelbecer, Cebrail, Şuşa ve Hankent'inde deprem izleme istasyonları kurmayı planlıyoruz şeklinde bir paylaşım yapılmış. Bir diğer haberimiz, Birleşmiş Milletler'de insan hakları ile ilgili bazı konular tartışılacak. Hangi ülkelere yönelik olduğunu söyleyelim. Burkina Faso, Bangladeş, Özbekistan, Filipinler, Moritanya, Venezuela, Kamerun, Somali, Rusya, Eritre, Sudan, Çin, Libya ve Küba. Önemli bir ihracat gelişmesinden bahsedelim. BMC'den kardeş ve dost ülke Azerbaycan'a 320 otobüs satışı gerçekleşiyor. Burada BMC Otomotiv ile Bakü Nakliyat Ajansı arasında imzalanan bir anlaşma kapsamında CNG'li yani sıkılaştırılmış doğal gazlı otobüslerin 2021'de teslim edileceği belirtilmiş. Yüksek güvenlik ve konfor, çevre dostu ulaşım imkanı şeklinde de paylaşılmış. Afrika'nın incisi Libya'dan son gelişmeleri aktaralım. Dün sizlere Libya'da son gelişmeleri diğer kanalımda aktarmıştım. Hafter resmi ordunun bir kampını ele geçirmişti. Libya ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddad, Hafter'in olası girişimlerine karşı Trablus'u korumaya hazırız şeklinde bir açıklama yaptı. Yine ülkemizin desteklediği resmi orduya bağlı Birleşik Kuvvet'in, daha doğrusu Ortak Operasyon Odası'nın başkentin güneyindeki kamplarda sabah toplantısı gerçekleştirdiği belirtilmiş. Bölgede güvenliği sağlamak için çeşitli girişimlerin artacağı belirtilmiş. Neden bunları diyoruz? Bilindiği gibi Mısır İstihbarat Şefi Hafter'le görüştü. İtalyan Başbakanı Conte ve İtalyan Dışişleri Bakanı Hafter'le görüştü. Birleşik Arap Emirlikleri Rusya'dan yeni tanklar sipariş verdi ve bunlar ilk kez Libya'da görüldü. Eski Savunma Bakanı Trablus'a geri döndü ve Savunma Bakanı benim dedi. Ayrıca Ubari'de Hafter bir kampı ele geçirdi. Sirte'ye çok sayıda sevkiyat yaptı. Fethi Başa ile Serac arasında bir belge paylaşıldı. Dolayısıyla Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafında işlerin iyi gitmediğini dün sizlere aktarmıştık. Bir diğer haberimiz, Oppo ve Samsung Türkiye'de üretime geliyor. Türkiye mobil telefon pazarının iki aktif oyuncusu Türkiye'de üretime başlıyor. Çinli mobil üreticisi Oppo yeni yılın ilk ayında İstanbul ve Kocaeli'de kurulacak tesiste üretime başlamayı planlıyor. Söz konusu yatırımın büyüklüğünün 50 milyon dolara yaklaştığı belirtilmiş. Türkiye'de üretime hazırlanan bir diğer üretici firma ise Samsung, İlk etapta alt yüklenici aracılığıyla üretime geçmeyi hedefliyor. Brezilya'dan bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Brezilya Deniz Kuvvetleri'ne 32 yıldır hizmet eden Felinta Peri isimli denizaltı kurtarma gemisinin hizmet dışı kaldığı belirtilmiş. Gerçekten geminin görünüşü ilginç. Uzmanlara göre şimdiye kadar görülen en ilginç askeri gemi tiplerinden bir tanesi. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.